Emin değil, belli olur.
Şu uçağın rotasını çizin.
Sen rotasını ne yapacaksın hacı ya?
Hadi sen şöyle.
İyi, yukarıdan yağmur yağıyor buraya. Ha buraya yağmur yağıyor. Şu arkadaki yüksek evlere bassak ya. Onun sikeyim, sen nasıl çakıldın lan oraya?
Evlere mi gidiyoruz arkadaki?
En arkadaki evlere gidelim hacı.
O ipne de oraya gitti ya.
Gel lan lan. Gelsene hadi.
Dalın amına koyayım biz de be. Tolga o eve her yere iniyor, her yere iniyor.
Ananı sikeyim, adam var yanımdan geçti lan. Elimde bir şey yok, vuramadım yeri falan.
Abi gel gel buraya gel.
Ne oldu orospu çocuğu, ne oldu?
Ah.
Arda neredesin? Yanımda mısın?
Dur dur, canlıyım. Can basıyorum şu anda.
Ya, gel sana bir kit vereyim. Sığıya.
Var var var, kitim var. Sığıya alırım senden.
Ölmezsen alırsın. Lan neler oluyor lan?
Çok düşman babacığım.
Aa dışarıdan da koşuyor.
Çok vurdum adama. Balkonda bombanız var mı? 340 balkon işaretledim bina.
Arkada var lan, arkada. Onur arkadan geliyor. Onur arkamızda adam var lan.
Abi hiç ne kaskım ne yeleğim var.
Bundan koyayım artık. Lan. Oh be. Al beni. Sığıyı kullanıyorum acı, kusura bakma. Başka kitim yok.
Ulan oğlum manyak mısın?
Ben gideyim sana.
Dur bakayım şunu kullanayım.
Geleyim mi? Size geleyim mi?
Yok.
Tamam, kit buldum bir tane.
Onur'un sesine ne oldu?
Abi buradayım buradayım.
Beyler sessiz.
Aa benim adam öldü lan. Nereye saklanmış pezevenk? Nereye gitmiş?
Burada 3 çanta var ha.
Çanta ver.
Oğlum burada bayağı adam ölmüş lan.
Bak 30 saniyede kıyım oldu ya.
İki tane bende var zaten hacı.
İki bende var.
Bende de iki var.
Bir.
Yelek lazım lazım, yelek yok.
Burası temiz mi şu anda?
Bilmiyorum ya.
Hiç bilmiyorum Arda'cığım.
Oo, kar 98. 556 isteyen var mı?
Solumda adam var. Bitmedi burası. Abi dikkat edin. 240'tan soldan bakıyor olabilir. Kim o soldan gelen? Arda abi.
Benim.
Adam solda sanırım şu an. Aşağıyı patlatacağım abi.
Dışarıda mı içeride mi?
Sanırım içeride ama emin değilim. Sola doğru duvar varsa dışarıda olabilir.
Arkası temiz. Evin arkası. Hep beraber girelim şu eve. Beyler bir toplanın.
Burada. Ne yapıyorsun oğlum?
Ay aklımı aldın amına koyayım.
Adam ol oğlum.
Oy aklımızı aldı be.
İki yelek falan var burada. Oğlum biri sürünüyor mu lan burada? Gençler ne diyorsunuz?
Neye ne diyoruz?
Ne diyorsun abi?
Biri sürünüyor mu?
Bilmiyorum ki ama ben duymadım. Amına koyayım.
Ben hemen sen
Kit isteyen var mı?
Burada beril var alacak varsa.
Bana
şakarız ya.
Ver bana kiti de sana sıhhiye vereyim ya.
mermisi lazım. Burada burada.
Gel ben aldım abi, vereyim sana iki tane.
Ben de veririm ya. Bende 4 tane var. Faruk vereyim mi kit?
Oğlum bunun arkadaşı nerede? Ver ver, kitim yok hacı. Al sen de şunu. Dur.
Dur la dur.
Arda'ya ne oluyor oğlum?
Al bas şunu. Ölürüz ölürüz, görevin olmaz.
Buraya girildi ya. Buraya ilk girdiğim yer burası hatta.
Ya 7.62 lazım bana ya.
Al.
Bir de
Burada
Bende yok.
3x var mı?
Bende yokmuş.
Aa.
3x de yok. Ben mini'ye mi geçsem ya? Burada mini var oynayacak varsa. Uzun şarjör falan var.
2x var bir sürü ama. Minim var.
He.
Minim mi?
Aa.
Oynayayım ya.
Oğlum ben G36C'ye geçeceğim böyle giderse.
Aa.
Beril'de yok bende mermi ya. Sizde de yok.
Ben veririm sana. Veririm biraz sana.
Şey al bak sana ben mini alayım, 90 tane attım buraya. Al.
Neredesin?
Mini nerede? Burada mıydı?
Sen neredesin Faruk? Ha, o evin içinde.
Yanından geçti.
Solda altta altta. Yukarı çıkma altta.
Tamam. Sen mermi mi istiyorsun Arda? Al. 90 tane attım sana. Ben beri de bırakıyorum.
Şu al şu 556'ları benden, buraya 120 tane bıraktım.
İyi çekeyim.
Yalnız her türlü ben sıkıntı yaşayacağım galiba. Dur bakalım.
Ne oldu, ne lazım sana oğlum?
Yok 7.62 yok. Yani var şu anda da ilerleyen dönem için diyorum. Kimse kullanmıyor.
Ben
Al 40 tane daha var. Al 40 tane daha geldi elime.
3x var mı 3x?
Onları da al. Mini de
Al gel, ben de vereyim sana biraz. Al 40 tane de ben verdim.
daha ne olacak oğlum? Ben sana kaç tane attım oğlum? 200'ün üstünde mermi.
2x var bende de kar var bende, 3x varsa güzel olacak.
Alamadın lan yerden mermi. 17 tane kaldı.
Yeter bu oğlum, 240 tane oldu.
Oynayamayacağım dedin. Şimdi bak bir sürü mermi oldu.
Aynen. Ya
3x yok 3x. Bende de yok.
şuraya bir bakalım ya.
Ay şu götü vardı lan. Emre kötü. Burada mı lan? Bana şimdi şey lazım ya. Dikey gören oldu mu?
Yok.
Gördüydüm ben bir tane de, nerede gördüm hatırlamıyorum.
Birinci soru. İkinci sorum MP5K için ha bunlar. Uzatılmış şarjör. MP5K için gören olsa. Bir de MP5K için namlucu freni. Bunlardan çok çıkıyor diye söylüyorum yani. Önünüze çıkabilir. Uzatılmışını buldum.
Sen MP mi kullanıyorsun?
Uzatılmışını buldum. Kaldı namlucu freni. Onlardan çok çıkıyor diye bak tekrar da söylüyorum. Çok çıkıyor diye.
Alev gizleyici aldım sana Faruk.
Ne için? Mini için mi?
Hafif. Yok yok hafif. MP5 için.
Aa havalı duruyor lan. Havalı aldım aldım.
Tolga gel bak, gel gel. Bir şey göstereceğim sana. Onur biliyor bak.
<laughs>
Neredesin oğlum sen?
<laughs> Gel gel.
Oraya nasıl geleceğiz lan? Karşı bina mı orası?
Çatıya çık bakayım, çatıya çıkılıyordu oradan.
Dur oğlum. Nereden çatıya çıkacağız oğlum? Buradan çatıya çıkmaya yer mi var?
Şu duvarı patlatabiliyor musun?
Nerede lan orası?
Ha, dur.
<laughs> Burada burada.
Bak şimdi buraya bakıyorum bak.
Ha.
Buradan çatıya çıktım ben. Onur da şurada bir yerde savaşıyor, tamam mı? Burada bir yerde savaşıyor. Faruk da baksın. Bak ben buradan çatıdayım. Onur da şuralarda bir yerde savaşıyor. Aynı Faruk gibi atladım. Bak şu iki çanağın arasına düştüm, tamam mı? Sıkıştım burada. Adam beni vurdu burada. Düştüm amına koyayım. Onur adamı vurdu. Onur beni buraya gelip şuradan atlayıp kaldırasıya kadar öldüm. Yolu bulasıya kadar. Tam kanser olmalık.
Çanağın arasında mı sıkıştın orada sen?
Ha bu iki çanağın arasında sıkıştım amına koyayım. Aklınızda bulunsun. O çanağın üstüne <laughs> sakın atlamayın amına koyayım.
Uzun freni görmedin değil mi Onurcuğum?
Ben AR ucu bulamadım ya.
Şey için lan. Her yerde çıkıyor önüne.
Ne o?
MP5K için.
Ha.
Uzun uzun hızlı çekim var burada.
Yok. Yol almıyoruz mu abi artık ya?
Alalım, alan geliyor ya.
Hadi gidelim, yürüyün buraya çıkalım.
Vurmasın boş yere. Peki bunlar da alandaymış ama. Olsun. Çıkalım çatıya.
Faruk sen gel, ben sana alev gizleyici vereyim ya.
Burada adam varmış.
Ben Onur'a doğru gidiyorum.
Bir hızlı çekeyim.
Abi birincilik nasıl geldi Karakin'de hatırlıyor musun? <laughs> Şöyle yelek çanta 2 sayesinde.
Faruk bak te buraya attım, tamam mı?
Sinyal bozucu sayesinde.
Başka hiçbir yerde bu.
İşte karşıki dağda var ya 285'te.
Peki karşıki dağlar
Karşıki dağlar
Herif şurada sanırım.
cenderme mi?
jandarma jandarma.
Cendermeymiş. Onur 3x'in yok.
Ve buradan oraya imkanı yok. Çıksa var.
Onur şu 3x'i ver amına koyayım ya. Al 2x'i al. Kar var bende.
Şöyle kenara tutun diyor. Amına kodumu. 10 kez tutundum amına koyayım.
Aa adamlar 5 yönü 5 yönü. Onur Onur Onur. Yakın.
5 5 ne 5 5.
Birini hak. Birini hak. Oğlum çok vuruyorlar. Başka yerden vuruyorlar.
Adam ölüsüne sıkıyormuşum ya. Ölüsünü diriltmişim ya.
Orada bir kişi daha var Faruk.
Sağda bir kişi daha yok muydu ya?
Oraya doğru gidelim. Buraya çünkü herkes buraya bakıyor şu anda. Gelin.
Ne yapacağız? Adama dağıtacağız mı diyorsun?
Ağzına sıçacağız.
İşte geliyor. Özel harekat.
Sessiz. Oo ne kadar çok sekiyor lan bu. Gel gel beni kaldırın.
Güzel boyutlu sonsuz çocuklar. Adam öldü mü lan?
Aa ben berili değiştireyim ya. Böyle çok sekiyor.
Burada şey var. Aldım ama.
Ne? Ne var?
Müçix yok mu ya Müçix?
Komp vardı. 3 3 var adam.
Ay Allah'ına kurban. Allah'ına kurban.
Diğer yavru vardı, o nereye gitti ya?
Yeleği temiz mi?
YL'ye 3 seviye 38 canı var.
Benimkinden iyi. Scar mı oynasam?
Gençler burada bir şeyler var. SLR mesela var burada. Bir şeyler var ya. Burada bir şeyler var.
AR'si ne? AR'si ne?
Sıkar.
Mini var burada oğlum.
Bu da Scar.
Mini oynasana.
Ben Scar'a geçiyorum ya.
Ya senin zaten başından beri Beril oynamaman lazım. Beril erkek işi Arda. Sana gelmez o.
Yok, susturucu taktım ucuna. Çok sekiyor ya.
Hayır aman hayır hayır. M4'te çok zor kontrol ediliyor. Bir kere denedim, aklım çıktı dedim.
Abi beni mahvetti ya.
Ben Berili hayatta takmam dedim yani. Adamı bulduramamışındır belki de.
İlk sıktım gitti, gerisi hepsi şey.
Adamlar koşuyor burada.
Oğlum çok gösterme kendini. Açıktan sıkma. Ben hala nereden görüyorum pezevenk?
Sağdan da sıkan var ya. Soldan sıkıyor, sağda sıkıyor.
Ha gördüm, kayadaymış kötü.
Arkadan arkadan arkadan.
Abi sağdan da ay amına koyacağım sağını şimdi ya.
Onlar alanda değil oğlum. Ayağından bir şeyleri. Biz alandayız gençler. Onlar alanda değil galiba.
Ben şu sağdan sıkanlara bir göz atmak istiyorum, belki arkalarım.
Şurada ya, şu duvarın arkasındalar.
Koşmayacağınız mı lan?
Bunlar alanda olabilir.
Koş yavrum.
Daha diğer tarafa gidiyorlar.
Ya alanda. Ne yapalım? Aman kodum seni ya. Ne oldu?
Bir tanesini düşürdüm abi orada.
Düştü biri, biri düştü.
Şeyin arkasında kaldı bir tane. Duvarın arkasından çıkacak şimdi beyler. Bak sisin açılmasını bekliyor.
Beyler biraz gitsek mi onlara doğru?
Duvarın sağında kalacak. İndirin tamam mı? Çıkar. Öldü benimki. Benimki öldü. Çıkacak şimdi bak. Lavuk. Ya da alan ölecek.
Onur sen orada. Onur çok orada adamların içinde kaldı bence.
Yok, burada iki kişiyim.
Koşalım beyler.
Birini düşürdüm de.
Basıyorum Onur sana. Ama basmasak mı aşağı?
Abi biri kaldıracak onu şimdi. Onlar sağ taraftan akabilir.
Onur alanda değiliz orada.
Şuraya al.
İstersen gel bu
Şuraya al.
Oğlum bu adamlar alanda lan.
tarafa, alana girelim.
Şuraya gelin ortaya.
Onur.
Kaçabiliyor musun?
Bir tık geri gel, ben seni görüyorum. Orada kal ya da. Geliyor senden.
Öldü.
Lan bana nereden sıkıyorsun? Lan da geliyor. Amına koyayım ya.
Faruk.
Burada adam, bana yardım atın.
Faruk dur Faruk.
Bana gelecek alan var mı? Kaldıracak. Kaldıracak yok herhalde.
Ben geldim de
Dur bakayım. Alan vuracak mı bilmiyorum ama. Alana koşun. Siz orada kalsın.
seni tutayım ben. Oradan alana selamünaleyküm artık.
Burada adam önümde 210.
Bu nasıl bir sıkmak abi? Direkt kafadan başka hiçbir şey vurmuyor bu ya.
Amına koydum çocuğu. Şurada taşın arkasında. Onur onun sağında ha bak. Şu taşın arkasında. O değil, senin karşındaki taşın arkasında.
Kafadan başka hiçbir yere vurmuyor. Ne kodum çocuğu.
UMP daha yolu yakında. Orada orada orada.
Gördün Onur onu.
Nereden görüyor beni bu be?
Tam bir tane kaldı. Taşın arkasındaki kaldı.
Tamam taşın arkasındaki kaldı abi.
O da aşağı doğru koşacak şimdi sike sike. Koşmuş olabilir.
Tamam abi sakin sakin o gelecek herhalde. Dur şey atıyorum oraya abi. Telefon.
Alan götüne değecek, değmesin.
Ananı sikeyim ya.
Oğlum. Beraber hareket etsiniz be ya. Orada orada. Onun arkasında. Ne çıkacak büyük ihtimalle. Kör olmuştur. %1 milyon. Arkadan çıkıyor.
Soldan çıkacak abi. Ayarın numara.
Oo.
Ulan bu adam nasıl faker ya?
Oo.
GG.
Kaldır bu oğlum. Al oğlum.
Onur öyle dur, Onur öyle dur, öyle dur. Heh.
Kaç kilo var?
5.
Bende 3 var.
Bende de aynı 5.
Bende iki var.
Aa. Yargı timing be, çok iyi.